Pembe, bana baba evini biraz daha anlatır mısın?
Çok zor.
Geçen sefer kaldığın yerden devam edelim istersen.
Çok zor doktor hanım, çok zor. Hem anlatmak hem hatırlamak çok zor. Of. Geçen sefer size Yusuf'umu anlatmıştım, hatırlarsınız değil mi? Ah. Ay. Bizim evde mutluluk diye bir şey yoktu doktor hanım. Of. Yusuf'um gittikten sonra... Ay ay ay. Ay o gittikten sonra bir de böyle kalıcı bir acı. Orada öyle. Herkese tuhaf gelse de annem kardeşimin bahçedeki ağacın dibine gömülmesini istedi. Her gün o mezar gözünün önünde olsun, ne bu acıyı ne de Yusuf'umuzu unutmayalım istiyordu.
Köyün mezarlığına defnetseydik Sabi'yi. Ölülerin umumi kabristana defnedilmesi sünnettir.
Onun yeri anasının yanı.
Köyün mezarlığına varmak için bir saat yol yürümek icap eder hocam. Bırak anasını hissediyorsun.
Yavrum. Yavrum, yavrum. Yusuf'um.
أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ
Babası koydu toprağa zaten. Babası koydu. Babası koydu. Babası koydu. Babası koydu.
Yusuf'um. Leblebi şekerini de çok sever.
Şekerli sütü de çok severdi oğlum. Şekerli sütü de çok severdi benim oğlum. Annesi de pestiller yapacaktı ona. Annesi daha neler yapacaktı. Daha neler yapacaktım ben ona. Daha neler yapacaktım ben oğluma. Ay daha neler neler yapacaktım ben oğluma. Ay gitti yavrum, gitti ya. Ay Yusuf'um, oğlum. Ay gitti oğlum, gitti. Ay neler yapacaktı ona. Ay kurban oldum ben, daha neler yapacaktım ona.
Satı kız. İçim dışım pilav oldu. Herkes kap kap pilav getirmiş. Başka bir şey yapıversene.
Ne istersin Davut? Zıkkım çorbası getireyim mi?
Ne oluyor kız sana?
Ya da zıkkım kebabı ister misin he? Ya da zıkkım hoşafı. Seversin değil mi?